Ya şarjım bitmiş yine bak. Fotoğrafın altındaki yorumları okuyacaktım ben ya.
Ben bir koşu getiririm sana. E yuh ama artık.
Bence de yuh. Bugün o kadar çok koşturdu ki her eve bir Sevda lazım. Vırt diyorsun koşuyor, zırt diyorsun koşuyor. Deli gibi.
Burada kıyafet var. Şuraya bakayım. Şuraya bakayım de. Burada yok. Hmm, nereye koydun ki şarj aletini? Ay sen ne tatlıştın ya. Ağzını burnunu yerim senin. Gerçi şimdi de çok tatlısın ama. Aa, bunun burada ne işi var? Ateş Yasemin. Hii. Sahtekarlar.
Kızım sen ne yapıyorsun? Ne işin var senin burada? Aklımı aldın ya.
Seni bekliyorum.
Niye? Fazla kıyafet falan mı lazım?
Yo. Belki biraz dertleşiriz diye düşündüm.
Sevda ben çok yorgunum. Kendi derdini kendin hallet. Tamam.
Tamam o zaman ben de uyuyanları uyandırayım. Çünkü bu tek başıma çözebileceğim bir dert değil.
Ne işi var onun sende? He? Ne işi var?
Asıl soru bu değil canım. Bu sahte evliliği kimler biliyor?
Ne yapıyorsun be?
Sen o elindeki cüzdanla buradan sağ çıkabileceğini mi sanıyorsun Sevda?